Merhaba arkadaşlar, bugün videomuza hoş geldiniz. Bugün Among Us oynuyoruz arkadaşlar. İki kişi katil olsun diye ben böyle bir yöntem. Şöyle. Şuna girelim arkadaşlar. Bileğimi çalmışlar. Mavi var, yeşili seçelim. Ya da bunu seçelim arkadaşlar. Oo. Oyun başlamış. Umarım katil oluruz derken 3 impostor. Şansımız vardı ama şu an şansımız yok. Çünkü 3 impostor var. Hadi bakalım, gidelim gidelim gidelim. Hadi. Görevler nerede? Ben nereye gidiyorum? Kafede bir görevim var. Oraya gideceğim. Elektriği onlar yapar. Şimdi bu ne? Nasıl? A1. A. A. Nasıl yani? B1. Ha, dolu olmayanlar. Nasıl anlamadım ben şimdi. Anlamadım ben. Oğlum ben anlamadım. Arkadaşlar, ben anlamadım. Çok saçma geldi arkadaşlar. Arkadaşlar, bak diyeceğim. Skip. Oo, 3 kişi ölmüş. Red impostor. Red report. Ne oluyor olayı şimdi anlamadım ben.
Aa! Kaybettik arkadaşlar. Katiller mor, mavi ve sarıymış. Sarıymış ha. Hiç şüphelenmedim sarıdan. Reklam arkadaşlar, ben burayı kesiyorum. Evet arkadaşlar, oyundayız ve bileğimi çalan bir tane adam var. Ben de böyle yaparım karakterimi. Bileğimi çalmasaydı iyiydi, bak şimdi üzüldüm. Black Pin diye biri var. Black ve Pin. K aşık galiba. Neyiz? Göster bana. Göster bana. Imposter. Imposter. Şimdi arkadaşlar imposter aldık. Oyunun eğlencesi şimdi başlıyor, oyunun eğlencesi. Şuradan bir gideyim. Burada herkes olur. Ha, burada daha çok herkes olur. Ne oldu? Bizimki sabotaj verdi. Ne oldu? Bizimki ne ara adam öldürmüş? Aa, 404 öldü. Oo. Oo, Mister adamsın. Yellow. What? Arkadaşlar şu an şeyi korumaya çalışıyorum. Takım arkadaşımı. Aa, yellow dedi herkes. Az kalsın yellow veriyordum ama yellow dedi herkes. Evet arkadaşlar, herkes yellow dedi. Yellow, ben senin intikamını alacağım, merak etme. Pink öldürdü. Pink, sen benden korkmayın. Oğlum durun ya, kastı.
Oğlum intikamı alacağım ki. Şimdi herkes şey diyecektir lan. Oğlum basma. Evet arkadaşlar, ben full sustum. Orada kaybettik. Gördüğünüz gibi orası çok sıkıcı bir bölüm oldu.
Arkadaşlar, kazanmaya çalıştım. Sonunda okey man diyecektim. Yani ben diyecektim. Arkadaşlar. O kısmı kesemem maalesef. Neredeyim ben? Çıkalım arkadaşlar, bu video bu kadarlıktı. Like ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Bay bay.